Oradaki bu da gitmiyor ya. Bu da gitmiyor hocam.
Yavaş yavaş yürü. Haydi devam. Hadi. Dün gece e, yağmaya başlayan kar ilimizde e, özellikle gündüz saatlerinden itibaren yoğun bir şekilde hissedilmeye başlandı. Ana yollarımızda e, bir saat öncesine kadar hiçbir sorunumuz yok. Her e, trafiğe açık, herhangi bir kazamız da yoktu ama son bir saattir e, yerlerde kar tutmaya başlayınca e, kısmen de olsa şehir içerisinde e, trafikte aksamalar e, yaşanıyor. Mümkün olduğu kadar e, tedbirlerimizi aldık, her türlü tedbirimizi aldık ama polisiye tedbirlerle olsun, diğer valiliğimizin aldığı tedbirlerle olsun e, rahat bir şekilde sorun olmadan geçiştirmeye çalışıyoruz.